Özel bir kasıt değil yani TRT. Değerli arkadaşlar, korkutulamaz, diz çöktürülemez bir gücü var. Biz ona öz güç diyoruz. Yani kendine inanan, kendine güvenen, başka hiçbir muktedirin ne oluyor orada? Yer mi yok o yüzden? Ne? Sakıncası yok herhalde. Benim için bir sakıncası yok. Nereden geçecek arkadaşlar? Ya şöyle bir sirkülasyon yapmamız lazım. Şuradaki arkadaşlar sahneye gelirse oradakiler de sizin yerinize geçerler. Ama oradan bir ilerlemenin şöyle devam etmesi lazım. Öne doğru ilerleyelim arkadaşlar. Öne doğru ilerleyelim. Alışkın olmanız lazım buna. Şuradan da arkadaşlar arzu ediyorlarsa oradaki arkadaşlara yer açalım diye. Peki arkadaşlar devam edelim. Siz bu arada yerleşirsiniz. Umut ediyorum yavaş yavaş. Bu iki temel çizginin yarışı, rekabeti, çatışması güncel bir çatışma da değil. Yani seçime dair, seçimden kaynaklı bir çatışma değil. Gönüllü olarak insanlar buna sahip çıkıyorlar. Yani biz insanlar bunu sosyal medyada savunsun diye kimseye para ödemiyoruz. Hiçbir gazeteye şunu övsün diye para vermiyoruz. Zaten yok paramız. Biz bu beyanname etrafında buluşarak ülkemizi aydınlığa çıkarabiliriz. Buna inanıyorlar. Çünkü şu andaki en büyük tehlike karanlığı bize dayatan bir ampulün varlığıdır. Bunu öncelikli sorun olarak çözmemiz lazım. Sonrasında yürüyecek çok yol var. Yanılmıyorsam bir belki televizyon programında HDP'yi kar makinesi olarak tanımlamıştım. Yani ama işte bu özgücün ve gönüllülüğün karşısında yenildiklerini onlara göstermemiz lazım. Bunun için de size ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sorularla ilgili nasıl bir zamanlama planlaması yapılacak Cihan orada? Alındı mı? Var mı şu anda sorular? Peki. Tamam arkadaşlar. Kutuyu gördünüz. Ne atarsanız içine artık.
Buradan çekeceğim rastgele, artık çok sayıda soru var çünkü. Sağlık personelleri ve hemşireler için çalışma şartları ile ilgili düzenleme olacak mı? Dışarıda arkadaşlar mı var? Sevmiyorum ben bu balkon konuşmalarını ya. Yani dışarıya seslenme imkanımız olursa belki ses düzeni varsa bir yerden seslenebiliriz dışarıda göremediğimiz arkadaşlar ama şurayı bir bitirelim salonu. Vicdani redle ilgili güzel yazı dersi yok değil mi üniversitede? Şunu demek istemiş bir arkadaşımız, yani emanet oylar olacak diyor ve hani sizin bunlara karşı tutumunuz ne olacak seçim sonrası? Evet. Sabahki gazete manşetlerinden söz etmiş arkadaşım. Moralinizi bozmasın demiş. Hiç öyle görünüyor mu bilmiyorum. Evet, adaylarımız içerisinde beğenmediği adaylar olduğunu da ifade etmiş bir arkadaşım. Bu çok normal. Aslında herkesin beğenmediği iki adayın olması demokrasinin gereği. Garo çok şey bakıyor, sen değilsin o yani, seni kastetmiyorum. Garo'yu tanıyorsunuz değil mi? Affedersiniz, Ermeni kendisi.